Alo.
Döndün mü?
Yasemin.
Savaş, döndün mü?
Çiçek, biraz izin verir misin?
Çiçek mi? Ne çiçeği, ne izni Savaş? Çiçekten izin mi istiyorsun benimle konuşmak için? Yok yok, sen karıcığınla baş başa kal, ben izin isteyeyim.
Yasemin, benim kimseyle baş başa kalmaya niyetim yok.
O zaman ne işin var senin hala orada? Aynı yatakta mı yatıyorsunuz?
Yasemin, ne diyorsun sen? Çiçek benim yengem.
Hazır aynı yatak derken yatacak mısın Çiçek'le de?
Aşkım, Yasemin, anlamıyor musun beni?
Pelin'le de yattın mı?
Ne Pelin'i ya, ne diyorsun sen?
Bilmiyorum Savaş Baldar, sen söyle. Yeleğin Pelin'de ne arıyor?
Yasemin, o sandığın gibi değil hayatım.
Bana açıklama yapma Savaş Baldar. Karını açıkla. Karın biliyor mu Pelin'i? Tabii. Ona göre hava hoş, bana da ses çıkarmıyor zaten.
Yasemin yeter. Neden dinlemiyorsun beni? Hiçbir şey düşündüğün gibi değil.
Sen ne diyorsun ya? Dün gece Pelin'in yatağında değil miydin? Şu anda Çiçek'in yatağında değil misin? Hiçbir şey düşündüğüm gibi değilmiş.
Yasemin yeter artık. Çiçeğe bakabileceğimi, ona dokunabileceğimi nasıl düşünebilirsin? Ona karşı tek hissim acımak. Daha önce konuştuk seninle bunları Yasemin. Ben buraya kendi isteğimle mi geldim sanıyorsun?
Artık sana söyleyecek hiçbir şeyim yok.